Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord ile ilgili şeyler çekeceğim. Biz bir tane sunucu açmıştık. Şu anda bunu burada onu görüyorsunuz. Ee, şimdi size neler anlatacağım. İlk başta ona geçelim. Bir saniye, mikrofonum açık mı? Tamam, evet açıkmış. Ses, ses kötü gelebilir çünkü bunun mikrofonu yok gördüğünüz gibi. Şimdi niye bunu anlatıyorsunuz dersen eğer, ilk başlarda ben Discord sunucusu aç, oluşturacağım zaman işte e, ne yapacağımı bilmiyordum. Nasıl yazıyı değiştireceğim. Aa, mesela yanlış diyelim ad yazdım. Ben bunu nasıl değiştireceğim? Ondan sonrasında e, nasıl görüntü ekleyeceğim? Nasıl roller oluşturacağım? Gibi gibisine şeyler mesela. Şimdi bugün sizlere onları göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta ses kanallarına başlayalım. Ses kanalları text, voice, forum, entry, stretch'ler var. Bu voice'ler arkadaşlar sizin mesela şu anda girdiğimiz ses kanalı. Burada voice'larda konuşabilirsiniz. Text'te direkt yazı yazarsınız. <laughs> Diğerleri bilmiyorum. Kusura bakmayın. Onlara da bakalım. Özel kanallar var. Özele tıkladığınız zaman gösterelim. Şimdi mesela buradan E diyelim. İlerle diyelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar botlar ekleyebilirsiniz oraya. Ee, bunları yapabilirsiniz. Sonradan diyelim unuttunuz ya. Sonradan bunları ayarlayabilirsiniz. Ondan dolayısıyla da e, nasıl desem size sıkıntı etmenize gerek yok. Bir saniye. Geldim. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere direkt üst kısımdan sunucu ayarlarından başlayalım. Ee, bizim sunucu adımız Y Z L Lab Türkiye T R. Sonra buradan profil profilinizi ayarlayabilirsiniz. Kanalları aktif olmasını ayarlayabilirsiniz. Aktif olmayı tam anlamadım. Yani e, beş dakikada bir aktif oluyor gibi bir şey sanırım. Tam bilmiyorum. Burada roller var arkadaşlar. Size direkt bunları göstermek isterim. Roller kısmına girdiğiniz zaman burada yeni rol oluşturur gibi bir şey var. Mesela buradan işte rengini ayarlayabilirsiniz. Yukarıda gösterebilirsiniz mesela. Yukarılarda mesela moderatör yazdınız. Yukarıda koskocaman bir şekilde moderatör işte profil adınız gibi bir şey yazar. Ondan sonrasında herkes bahse yani mesela et işareti koyduğunuz zaman sizden bunu bahsedebilirler. Mod işte böyle bir moderatör gibi bir yazı yazabilirler. İzinler var burada. İzin, bütün izinleri verin moderatörlere. İşte ondan sonrasında rolde yeni rol oluşturacağınız zaman mesela diyelim bir ad verdiniz. İşte sallıyorum e, amatör diyelim. Bir işi açtınız, amatör diye rol verdiniz. Ondan sonrasında verdikten sonrasında burada kendi kendine işte şeyler oluşturuyor. İzinler veriyor. İsterseniz bunları kapatıp açı değiş açabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Ya da bütün hepsini verebilirsiniz. Rolleri verirken üye, yani sonradan rol ekleyebilirsiniz ama ilk başta nasıl desem ben size şimdi ilk bu özel bir üye vereceksiniz. Özel de demeyelim, şu şekilde diyelim. Yeni bir üye vereceksiniz. Mesela bu rolü ben kendime vermek istiyorum. Direkt buradan ayarlarım. Ha dersiniz ben bunu başkasına veremez miyim? Buradan yapmadan verirsiniz. O, onu da yapabilirsiniz. Şimdi bu, bunu direkt silelim. Boşu boşuna yer kaplamasın. Burada emojiler var. Benim <laughs> yüklediğim emojiler var.
Ondan sonra da Pochito. Burada işte e, Polat Alemdar falan resmini yüklemişim ben. E, çıkartmalar, ses panelleri var. Ses panelleri falan tam fikrim yok. Çok araştırmadım bunların size ne olduğunu. Şu an size bildiğim şeyleri anlatıyorum. Ondan sonrasında bu bunlar var. Bu botlar var. Ha bu arada arkadaşlar bir saniye ben size hemen bot yapmayı da göstereyim. Yapmayı derken yani bot nasıl ekleyebilirim? Mesela bir arkadaşımın sunucusuna botlar var. Mesela mavi yıldızlar diyelim. Biz bu arada e-spor takımı oluşturacaktık. Ondan sonrası o işler biraz palavraya döndü. Yani bu şekilde bir şey oldu. Evet, şunu evet neyse neyse neyse. Şimdi e, nerede bot ekler? Nara nara kadar. Burada botlar var mı? Bakalım bir. Hmm. Yok. Ee, bu arada artık geri ihtiyacımız kalmadı. Bunu artık çıkabilirim. Ondan sonrası da botlar. Ha. Juniper bot mesela. Profil diyoruz arkadaşlar. Bir botu ekleyeceğimiz zaman her zaman profil deriz. Ondan sonrasında buraya ekliyoruz. Profil diyoruz. Uygulama ekle diyoruz. Bir sunucu seçin işte. Benim böyle sunucularım vardı. Naruto, Yıldız Gücü, ondan sonrasında. Sonra buradan geliyoruz işte. Seçiyorsunuz sunucusunu. Ben bir insanım diyorsunuz. Ee, bahçe kullanımı bir nesne içeren birisine tıklayın. Sanırım herhalde bu. <laughs> Neyse şunlar. Evet, bu şekilde ekleyebilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Ondan sonrasında mesela bir tane de gaming bot ekleyelim. Ga Gartic. Gartic botu ekleyelim. İşte buradan sunucular diyorsunuz. Y Z Lab diyelim hemen. Yetkilendir diyoruz. Ben bir insanım diyorsunuz. Niye bunu dediğini aa, çok anlamıyorum. Ama a, umursamıyorum o kadar da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucuma eklemiş oldum. Ee, pardon biraz nezleyim de. Üşütmüşüm sanırım. Maçtan çıkarken en son şort, şort giymiştim. O yüzden üşütmüşüm. Yani bir sebebi de var. Sonra işte arkadaşlar Probot'umuz var. Probot işte müzikler, Freebot. İşte Marple arkadaşlar çok e, önemli modlardan biri. Erensi bot gibi. İşte çok şey ekleyebilirsiniz. Burada Aki, Akinator var. Ondan sonra bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. E, müzik işte Teknobot var. Teknobot'u tam ne olduğunu anlamadım ama yani ne işe yaradığını. Sanırım birçok işe yarayabilir. Mesela burada help mod var. Ha bu arada arkadaşlar komutları görebilirsiniz burada. Hangi konuda mesela Bomb Gaming Info.
Bu oyunla ilgili bilgi veririm. Mesela bomb diye bir tane oyun yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir, bir diyorsunuz, iki yazıyorsunuz, üç yazıyorsunuz, dört yazıyorsunuz. Tam hatırlamıyorum da oyunu yanlış da söylüyor olabilir. beşe geldiği zaman bomb diyorsunuz. Bu şekilde bir oyun da burada oynayabilirsiniz Discord'da. Ondan sonrasında ranklar var, le-, leveller var. Ee, play var. Mesela buraya bot ek, bot ile rolleri tekno bot eklemişler. Ee, ondan sonrasında size ne anlatabilirim? Ee, ra-, biz buraya radyo eklemişiz. İşte duellolar. Mesela arkadaşlar bunlara isim de verebilirsiniz. Ben size tam anlattım bilmiyorum. Ses, ses kanallarını sanırım anlatmadım. Çünkü normalde bu videonun bir tane daha aynısından ama orada sesim çıkmamış. O yüzden ben ikinci olarak çekiyorum. Tam anlattım anlatmadım mı hatırlamıyorum. İşte yine anlattıysam yeniden anlatayım. İşte tekstler var. Ee, burada ya yazı yazarak yaptığınız şeyler. Which ses paneli. For-, forumları tam bilmiyorum. Forum zaten bildiğiniz gibi birilerine bir şey sorarsınız gibi bir şey sanırım. Şimdi özel kanallara girdiğiniz zaman arkadaşlar mesela E diyelim ilerle. İşte burada biz buraya, e, böyle şeyler vermişiz. Roller, bunlar roller oluyor. Rolleri vermişiz. İşte botlar da ekleyebilirsiniz. Ha bu arada adminseniz eğer, e, s-, mesela adminseniz me-, şunları nasıl anlatayım ben size? Diyelim botu eklediniz. Ondan sonrasında içinizden dediniz ki aa ben bir tane daha bot ekleyecektim, onu unuttum eklemeyi dediniz. Ne yapabilirsiniz? İşte gidip yeniden ayarlayabiliyorsunuz bunları. Mesela yöneticiler dedim ben. Buraya gelip kana-, kanalı düzenle. Buradan izinlerine bakabilirim. Hangi şeyleri ekleyelim, davetlerine bakarım. Ee, ondan sonra başka her türlü şeye bakarım, bakabilirim. Oo, şu durun arkadaşlar. Şu Marvel'i hemen bir yukarı alayım. Bir kapat. Hı. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar takım elbise Penguin'e abone olun. Penguin. Penguin abimize abone <laughs> olun. Ee, ondan sonrasında size başka ne anlatabilirim? Hmm, ne anlatabilirim? Ekstradan şu, şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Nerede? Geldi başkanı sanırım yok. Bu benim kendi açtığım sunucuymuş başkanlar diye. Geldi başkanın bir tane sunucusu vardı da. Bu ne? Bolu Bo Bodo. Bilmiyorum. Neyse. Çok umurumda değil. Ee, işte arkadaşlar burada ke-, keşfedilmiş sunucular da var işte. Burada bir sunucu eklediği ayarları da var buranın. Ondan sonrasında bu ben ne, ne anlatıyorum ya, <laughs> pardon. Bir video çekiyorum ve biraz heveslendim. Ee, başka ne anlatırım bilirim? Bu kadar.
Şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ee, oyun oynayabilirim. Sınavlar bittiği zaman ya da nasıl desem cuma günü büyük ihtimalle oyun videosu çekebilirim. Küçük kardeşim.
Ne yazıyor orada? İsmi işte.
Of. Yine ses çıkartıyor ya.
Üçgen
Ee, arkadaşlar kusura bakmayın küçük kardeşimden dolayı. Ondan sonrası başka bir şey yok. Bu kadar. Ee, her zaman kendinize iyi bakın. Benim gibi lütfen hasta olmayın. Ben biraz bu konuda aptallık ettim. Bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.